Herkese merhaba, Turgut Demir ben. Bu videoda sizlerle birlikte Sellerapp üzerinden Amazon için anahtar kelime analizi ya da araştırması yapacağız. Şimdi ilk önce sellerapp nokta com sitesine girdiğimizde eğer üye değilseniz şuradan Sign Up for Free kısmından üye olabilirsiniz ücretsiz ya da üyeliğiniz varsa Sign In diyorsunuz. Ben buradan üye girişi yapıyorum. Şimdi alanım yani dashboard'umun açılmasını bekliyorum. Karşınıza böyle bir dashboard gelecek. Burada Keyword Tool, Keyword Tool'un altında Keyword Research yazar. Buraya Enter Keyword diyoruz. Tabi bunu yapmadan önce şurada Marketplace kısmı var. Burayı atlamamak lazım. Marketplace kısmında olduğunuz pazar yerini seçmeniz lazım. Örnek veriyorum, biz United States yaptığımız için United States'i seçiyoruz. United Kingdom. Burada dikkat etmeniz gereken bütün pazar yerleri yok. Örnek veriyorum, şimdi Almanya'ya girdiğimiz zaman mesela Almanya pazar yeri şu anda available değil diyor. Yani şu anda yok. Biz United Kingdom'a bakalım. Mesela Birleşik Krallık ya da İngiltere'de, İngiltere'de açık. Şimdi tekrar United States'e giriyorum. İlk önce yapacağınız ya da araştırma yapacağınız pazar yerini buradan kontrol etmeniz lazım. Pazar yerini seçiyoruz. Günlük size on tane hak veriyor. Buraya ana keyword'ümüzü yazdık. Yani aramak istediğimiz keyword'ü search butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza keyword başlığı altında geldi. Bizim anahtar kelimelerimiz, keywordlerimiz. Buradaki kutucuğa tıklıyorum. dokuz yüz seksen beş tane keyword seçildi diyor. Şuradan copy keywords diyebilirsiniz veya export report diyebilirsiniz Excel dosyasının içinde. Ben copy diyorum. Copy keywords dedim buradan. dokuz yüz seksen beş tane keyword kopyalandı diyor. Bunu da geliyorum Excel tablomun içinde Sellerapp altına yapıştırıyorum. Bu Sellerapp sitesinde ayrıca burada görüyorsunuz işte Match Type, Relevance, Search Volume, C P C gibi datalar da var. Bunları da size bir tane videoda sadece Sellerapp ile alakalı anlatacağım. Şimdilik anlatacağım bu kadar. Yani keywordleri nasıl bulacağımız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.